Ama burada bir problemimiz var. Çünkü arka planı bozuyor. Ee, bunu nasıl öne geçebiliriz? Bakalım. Onu düşünüyorum şu an. Pek geçebileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü Figma ayrı değerlendiriyor. Aslında arka planda renk olmasa burada gayet şık duruyor ama bir prototype modunda bakalım nasıl gösteriyor. Burada da bozuk gösteriyor. Okey. Aslında şunu yapacaktım. Göstermiş olayım da en azından. Figma'da yapamayacağız anlaşıldı. Ee, buradan da farklı bir renk atıp bunu da color dediğim zaman rengini değiştirmiş olacaktım. Ama tabii her yerinde değiştirmek olmaz. Onun için şöyle bir şey kullanabiliriz. Bunu Photoshop'a almamız gerekebilir tekrar. Bir de bir tane plugin var. Onu bir denemek istiyorum. Çalışacak mı bilmiyorum ama bakalım hemen. Burada adjustment diye bir şey var. Ama yanlış hatırlamıyorsam bu resimlerde çalışmıyor. Bu shape'lerde çalışıyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bunu maalesef Photoshop'a alacağız arkadaşlar. Hatta belki Photoshop'ta öbür saati kullanabiliriz. Siyah olanı. Ekran kalabilir. Ee, şu Rose Gold'un kaldıralım. Sadece siyah olsun. Şimdi bakın. Yine birazcık Photoshop'a ihtiyacımız olacak burada ama bunu Figma'da yapmayı çok isterdim ama olmayacak maalesef. Şimdi ben saati ayrı bir katmana dönüştürüp e, buraya taşıdım arkadaşlar ve e, şu iPad Pro'da kullandığım arka planında bir export alıyorum Photoshop'tan. Pardon, Figma'dan Photoshop alacağım. Bunu bir masa üstüne aktarıyorum. Burada size ufak bir tüyo göstereceğim. Maalesef bunu Figma'da yapmak çok zor. O yüzden mecburen Photoshop'a geçiyoruz. Evet, Photoshop'tan Photoshop'ta iPad Pro ekranımızı açtım ve saatimizi buraya taşıyorum arkadaşlar. Arada çok büyük fark var. E, dosya boyutundan da çok ödün vermek istemiyorum. Dolayısıyla Photoshop'takini büyütmeyi tercih ederim. Mesela bunu ne yapalım? Çarpı iki diyelim buraya. Photoshop matematik işlemi yapabiliyor. Şimdi saatimizi alalım. Evet, şimdi biraz daha iyi oldu. Küçültelim. Bakın şu e, highlight'ları birazcık soldurmamız gerekiyor. O yüzden birazcık curves ile oynarsam ya da şöyle yapalım. Levels ile oynayalım arkadaşlar. Bakın highlights burası. Midtones, mid, bir de shadows var. Shadow'u birazcık koyulaştıralım dersem. Şuradan da, evet, birazcık detaylar kaybolacak ama olsun, sorun değil.
Tamam. Bu şekilde yapabiliriz. Aradaki farkı şöyle görebilirsiniz. Az, aslında birazcık koyulaştırdım. Daha sonrasında Image, Adjustment ve e, Match Color'a gidiyorum. Match Color'da da arkadaşlar kaynak olarak şu anki içinde bulunduğumuz kat, e, dosyayı seçiyorum. Bakın yukarıda görebilirsiniz. iPad Pro. Seçtim. Burada da Layer iki değil de Layer biri kullan istiyorum. Bakın hemen arka planla rengini eşitlemeye çalışıyor Photoshop. Tabi birazcık ayarlarla oynayalım. Neutralize çok işimize yaramayacak. Fade arttırırsak ne oluyor bakalım. Evet. Burada fade ile işimizi görebiliriz sanırım. Birazcık mor, morluk atmak yeterli. Aydınlık yani luminance'ı da çok bozmayalım. Birazcık arttıralım bunu. Daha da arttırırsak ne olur? Evet, bakın birazcık morumtırak oldu renkler. Tabii çok da ödün vermeyelim şeyden. Kaliteden. Color intensity yani renk yoğunluğu. Bunu düşürürsek ne olur bakalım. Arttırırsak ne olur, bir farkı görelim. Çok büyük etki etmiyor aslında ama. Hepsini atar, açarsak sonuna kadar ne olur bakalım, çok merak ediyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Bu şekilde neutralize dersek evet. Luminance'ı da birazcık düşürdük mü? Um, Neutralize'ı kaldırmamız gerekecek. Çünkü neutralize bayağı eski haline yaklaştırıyor. Evet arkadaşlar. Nispeten daha iyi. Bakın önceki hali şöyleydi. Aradaki farkı görüyorsunuz. Tabii keşke şu kenarlardaki şeyler olmasaydı. Ama onu da belki şöyle çözebiliriz. Bir tane daha kopyalayıp multiply yapıp geri kalanını silersek sadece, evet, nispeten daha iyi oldu. Aslında şunu yaptım. Şimdi ikisini kontrol L'ye basarak birleştirdim ve artık bunu tekrar e, masa üstünde export alabilirim. Watch final diyelim burada da. Evet, şimdi Ctrl Shift K'ya basıp Watch finali hemen Figma'ya aktarıyoruz. Evet, artık renk sorunumuz da kalmadı arkadaşlar. Bunu uçurabiliriz. Evet, saatimizi de şu şekilde koyalım. Şimdi buna arkaya birazcık havalı efektler vereceğiz demiştik. Bu çizgilerden bahsetmiştik. Önce bu çizgileri oluşturalım. Ben bunun için bir plugin kullanacağım arkadaşlar. Bu plugin ismi Blending Me.
Bunu açtığım zaman bana şu şekilde bir pencere açacak ve Count of Objects diyecek. Şimdi belki bilenleriniz vardır. Illustrator'da Blend e, aracı var. Bu aslında Figma'daki versiyonu diyebiliriz. Yani ben buraya herhangi bir çizgi çizdiğimde arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Çizgiyi de birazcık kalınlaştırayım ve beyaz yapayım ki siz de görebilin. Mesela bundan iki tane kopyaladım. Ve e, ben bu arayı yirmi tane nesneyle doldur diyorum bu plugin'e. Create'e bastığımda bununla bunun arasını kendisi otomatikman dolduracak. Bakalım nasıl yapacak. Evet. Bence gayet şık. Ve biz çizgileri, bak bakın hala çalışıyorum diyor. Biz çizgileri e, modifiye ettiğimizde o da canlı bir şekilde bize çizdiğimiz shape'i modifiye edecek arkadaşlar. Bu harika bir özellik bence Figma'da. Harika bir plugin. Yazanları da tebrik ediyorum gerçekten. Ve e, Figma'da Illustrator'a benzer şeyler yapmamızı sağlıyor. Şimdi hatta ben hazır bir çalışıyorken bunu bakalım e, ha tek tek taşımam gerekiyor sanırım. Dur bakalım nasıl olacak. Evet, buraya alınca birazcık bozuluyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu şimdilik sileyim ben. Bunu bitireyim işimi. Bunu şimdilik silelim arkadaşlar. Öncelikle bir yerleşim yapalım. Bu arada arada bir prototype modunda bakalım nasıl görünüyor. Prototype'ı başa aldım. Evet, fena durmuyor bence. Şimdi belki saati birazcık daha büyütebiliriz. Yüksek kalite aldık zaten. Hatta şey hayal ediyorum. Bu e, saatin bu şekilde ekrana girdiğini hayal ediyorum ben şu an. Ya da belki sağdan girebilir. Birazcık küçültelim. Yanına da bir yazı yazalım. Mesela güzel bir fontla şimdilik işte ne diyelim? This watch is so great. Bu saat harika. Yani biraz uyduruk bir metin oldu ama zaten amaç burada e, sizlere bir şey göstermek. Biraz da sizde kalmış. Lorem Ipsum'da yazabiliriz. Lorem Ipsum'a çevirelim. Şöyle yapalım. Mesela font olarak neyi seçelim? Ee, geçen gün kullandığım bir font vardı. Formular diye. Bu güzel ama bu yeteri kadar epik durmuyor istediğim kadar. Ee, Mason kullansak. Bunun condensed'ı var mıydı acaba? Bakalım. Yok, bunun sadece extended'ı varmış. Okey. Dolayısıyla condensed bir şey istiyorum ama ne vardı? Ee, Bebas var. Yani aklımıza ilk gelen Bebas ama bu da çok hoşuma gitmiyor maalesef ya. Hemen bakalım, hızlıca bir font seçelim. Bu arada condensed olmak zorunda değil. Ben şu an sesli düşünüyorum. Bakalım diğerleri ne kullanmış Dribbble'dakiler. Böyle bir şey kullanmış.
Hepsi de sans serif font kullanmış ve hepsi sevimli fontlar. Geçen tutorial'da kullandığımı denesem acaba nasıl olur? Bu da çok kaba kaçtı buna bence. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Şey yapalım. Apple'ın kendi fontunu kullansak ya da Inter mi kullansak? Inter. Biliyorsunuz Inter son zamanların e, aha, ama Condensed font daha çok işimize yarayacaktır. O yüzden Roboto Condensed'e geçiyorum ben arkadaşlar. Çünkü alanımız küçük. Her ne kadar saati büyük tutsak da birazcık da aralarını kısalım ve bunu yükseltelim boyutunu. Evet. Tepeye de bir logo istiyor aslında. Logo olarak da aa, herhangi bir ikon koyabiliriz. <coughs> Mesela ne koyalım? Yine pluginlerden ee, Iconify vardı. Iconify'dan güzel bir ikon seçebiliriz. Mesela Apple istemiyorum aslında Apple ama şu fena durmuyor. En azından soyut bir şey. Çok da zaten gerçek olması gerekmiyor. Evet, bunu seçeceğim sanıyorum. Evet, bunu aldım ve gruplarını bozdum arkadaşlar. Şimdi bunu da logomuz olarak şu üst kısma koyuyorum. Tabii eşitliğe de dikkat edelim. seksen piksel iyidir. Yazıyı da şöyle yapalım. Yandan da prototype moduna geçip bakalım nasıl durduğuna. Bu dışarıda kalmış. Bunu da içeri taşıyalım. Evet. Fena durmuyor arkadaşlar. Birazcık daha saat küçültebiliriz belki. Şöyle yapalım. Ee, time is yours. Ya da şöyle, time is in your control. Zamanı, zaman sizin kontrolünüzde diyelim. Havalı cümleler e, açıkçası tasarımın duruşunu da değiştiriyor bence. Fonttan hala çok memnun değilim ama siz dilediğiniz fontu kullanabilirsiniz. Buraya da güzel bir tane şey yazalım. Ne diyelim mesela? Markamızda ne olsun? Watch olsun sadece. Sadece Watch yazalım. Şu an çok güzel bir isim bulamadım maalesef. Bunu da minimal bir şekilde yazalım. Aralarını birazcık açalım.
Hatta şunu biraz ufaltırsak daha logo gibi görünsün istiyorum. Evet, şimdi yeterli. Bunu da birazcık Scale Tool'la büyütüyorum arkadaşlar. Ve grupluyorum. Evet, logomuz da kabaca hazır. Bunu biraz daha böyle yukarı alalım. Şimdi bu e, tablet için olduğundan dolayı bir hamburger menü ikonu koyalım şu sağ tarafa. Yine ben Ctrl Alt P'ye basıp e, hamburger menü, pardon, Iconify plugin'i çalıştırdım. Şuradan mesela menü diyelim, bakalım neler çıkacak. Evet, herhangi birini alabiliriz arkadaşlar. Mesela şu olabilir. Iconify'ı kapatıyorum. Ve şu üçünü birleştiriyorum ki ayrı ayrı boyutlanmasınlar. Bunu da yirmi piksel, yirmi dört piksel falan boyut verebiliriz. Genişliği de bir otuz dört yaparsak bence yeterli. Burada solda altmış piksel bırakmıştık. Dolayısıyla bunu da frame'imizin içine alıp altmış piksele çekiyorum arkadaşlar ve bakalım nasıl duruyor. Evet, bakın şekillenmeye başladı bile. Ee, şu yazıdan hala çok memnun değilim. O yüzden bunu bir değiştireceğim. Mesela control your time diyelim. Biraz daha sade olsun. Hatta biraz daha belki büyük olsun. Ve bunun rengiyle birazcık oynayalım arkadaşlar. Havalı dursun istiyorum çünkü. Katmanların blend moduyla oynayabiliyoruz demiştik. O yüzden overlay'i seçiyorum buradan. Daha da böyle cam gibi dursun istiyorum. Bir tane daha kopyalarsam ve bunu da opacity'sini düşürürsem daha da şık duracaktır. Bakalım. Evet, bence çok güzel oldu. Şimdi birazcık da letter spacing oynayalım. yüz diyelim şuna. Ve bunu kopyalayıp hemen bir alttaki katmanda copy layer style mantığıyla kopyalayalım. Sonrasında arkadaşlar ee, tekrar bir bakalım nasıl duruyor. Evet, daha şık duruyor. Şimdi arka plan rengini de birazcık değiştirelim. Bu arada burada arka plan rengini değiştirme sebebim şu arkadaşlar. Yani prototype modunda ve hani ee, baktığımda yaratacağı hissi öğrenmek istiyorum. Çünkü günün sonunda biz bu işi birileri için yapacağız ve birilerine gösteriyor olacağız. Biraz da sunum amaçlı aslında. Şimdi bakın buraya yine koyu bir mor seçtim. Bu rengi yine prototype modunda da ayarlıyorum ve aşağı yukarı aynı görünsün diye. Bence çok şık duruyor şu an. Bunun altına güzel bir de yazı ekleyelim bence. Bu arada belki bunun opacity'sini yetmiş falan yapabiliriz.
yüz, yüz de bırakabiliriz aslında. Havalı dursun. Parlak dursun. Bu arada şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Şimdi bu yazılar blend mode'a sahip olduğu için aslında rengi arka planından oluyor. Dolayısıyla e, animasyonunu yaparken anlayacaksınız aradaki farkı. Hatta aynı efekti belki logoya da yapabiliriz. Buna color dodge versek nasıl olur? Onu da overlay diyelim buna da. Bundan da bir tane kopyalayalım. Ve bu ikisini gruplayalım. Evet arkadaşlar, logomuzu da ayarladık. Sonrasında aşağıya yine birazcık yazı ekleyelim. Çok boş kalmasın. Bunun için de e, lorem ipsum nokta com'a gidiyorum ben. Yani lipsum nokta com'a gidiyorum. Ve buradan bir e, bir cümle alalım. Artık burada overlay'i kaldırabiliriz bence. Ve artık roboto, düz robotoya da geçebiliriz arkadaşlar. yirmi yapalım bakalım. Ve daha ince olsun. Hatta şuradaki stili kullanabiliriz. Bakın regular ve araları aa, açmamışız gerçi, komple büyük harf olduğu için öyle. Araları sıfırlayalım. Ve e, yazımızı küçültelim. Şu an Ctrl Shift ve sol oka basılı tutuyorum. Böyle birazcık tabii uzun süreceği için elle küçültelim şuradan. üç yüz yapalım. Çok uzun bir yazıya ihtiyacımız yok. Minimal bir şey yapmak istiyorum. Dolayısıyla sadece ilk iki cümleyi alıyorum. Belki biraz daha uzun tutabilirim. Cümleler fazla olsun, silmek kolay sonradan çünkü. Ama araları çok sıkışık bunların. Evet. Default ayarı daha iyiymiş. Şöyle yapalım. Tabii. Hatta light yapalım bunu. Evet. Daha güzel oldu bence. Şu massa kelimesini atalım. Şunları da silelim. Hatta bu da devamı gibi olsun. Bir de aşağıya güzel bir buton çizeceğim. Bu arada bunun rengini e, buradan alıyorum. Burada bir blend mode yapmayacağım. Çünkü blend mode yaparsam bunu arkadaşlar overlay demem lazım ve üst üste çok fazla katman kopyalamam gerekir. Aslında şık duruyor ama e, çok da açıkçası içime sinmedi. Yani zor bir e, diğer layer'ları hareket ettirirken falan bayağı zorlayacak bizi. O yüzden buradan sadece beyazı seçip Rengini de şuradan alıyorum. Hatta belki mor yapabilirim. Çok açık bir mor mesela. Ya da pembeye yakın şöyle bir şey. Ama mavi daha şık bence. Evet, daha iyi böyle. Burada tabii katmanlar biraz karışmış. Yanlışlıkla kilitlemişim bunu. Tamam. Evet. Burası da tamam arkadaşlar. Şimdi aşağıya bir tane de buton koyalım. Butonun mesela radyusları fazla olsun. Rengini yine buradan alalım. Ve ters çevirelim. Dolayısıyla daha tatlı görünecek. Bunun içine de yine aynı fontla Discover yazalım. Keşfet yani. Ama bu sefer Discover'ı birazcık küçük yazmak istiyorum. Regular yapalım ve aralarını açalım. Çok da açmayalım gerçi. Bu arada benim kullanmayı çok sevdiğim bir şey var. Şu r s aquo nokta net'ten şu A S C I karakterini tam ezbere bilmediğim için H T M L'de falan var kodu ama klavyeden nasıl yaratılıyor bilmiyorum. O yüzden bunu kopyalıyorum. Bunun tersi falan da var bu arada. Mesela, e, şuraya L S Aquo yazarsanız tersi çıkıyor bunun.